Peşmergeler IŞİD'in hafta sonu ele geçirdiği Musul Barajı'nı ve Suriye sınırındaki Rabia kasabasını geri almıştı. Ancak çatışmalar doğuya kaydı. Peşmerge Bakanlığı Genel Sekreteri Cabbar El Yaver Reuters'a konuştu. El Yaver, IŞİD'le Peşmerge güçlerinin Erbil'in kırk kilometre güneydoğusundaki Mahmur'da IŞİD militanlarına karşı saldırıya geçtiklerini söyledi. Cabbar El Yaver, Irak Savunma Bakanlığı'na acil toplantı talebi ilettiklerini kaydetti. Bölgesel yönetimle Bağdat arasındaki ortak komitelerin yeniden çalışmaya başladığını belirtti. Irak ordusu birkaç gündür Musul yakınlarındaki IŞİD mevzilerini vuruyordu. Peşmergelere destek vermek için de Suriye'de üç bölgede özerklik ilan eden P Y D ile P K K da harekete geçti. P Y D Suriye'den, P K K da Kandil'den militanlarını Sincar bölgesine gönderdi.
Xelkê deverên Şingal û Zaxo û Rabîa berdewamê deverên xwe rizgar kirin û welatên Şingalê bi çiya dane rizgar bikin.
Sincar'dan kaçabilen on binlerce kişi Duhok ve Zaho'ya sığınmıştı.
Eger hemî di giyanê xwe bikin Zagros tê bînin.
Bunların bir kısmı Habur sınır kapısından Türkiye'ye geçti. Cabbar El Yaver, Sincar yakınlarında yaklaşık elli bin Ezidi'nin mahsur kaldığını belirtiyor. yirmi dört saat içerisinde kurtarılamazlarsa bu kişiler açlıktan ölüm tehlikesiyle karşı karşıya dedi.
Hoş.